Evet arkadaşlar, bu videomuzda birden 100'e kadar olan bütün katı sayıları ekrana alt alta yazdıran programı yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimizi ekliyoruz. Include stdio h kütüphanemiz. İkinci kütüphanemiz ise include conio h kütüphanemizdir. Void main diye bir fonksiyon oluşturuyoruz. İçine int i diye bir değişken tanımlıyoruz. Int i diye bir değişken tanımlıyoruz. For döngümüz ile i'mizi birden 100'e kadar birer birer artmasını sağlıyoruz. Birer birer artmasını sağlıyoruz. 3'ün katı olabilmesi için sayının 3'e tam bölünebilmesi lazım. Yani i'mizin 3'e tam bölünebilmesi lazım. 3'e tam bölünebiliyorsa printf yüzde d i'mizi yazdırıyoruz. Alt alta yazmasını sağlamak için de slash n'yi ekliyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3, 6, 9, 12, 15 diye gidiyor sayılarımız.